Hello, selam merhabalar, ben Doğa. Project Pan isimli projemin yeni güncelleme videosuna hoş geldiniz. Neydi bu proje, hemen kısaca hatırlatayım. Benim hayali bir kasam var. Kozmetik ürünlerimi kategorilere ayırdım ve her bir kategoriye belirli bir T L karşılığı verdim. Bu ürünleri bitirdikçe karşılığı olan miktar o hayali kasaya ekleniyor. Bu hayali kasada benim kozmetik harcamalarımda kullandığım para birikmiş oluyor. Yani orada biriken kadar harcama yapmam gerekiyor. Yapabiliyor muyum? Hayır. <laughs> Önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var, takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki geçen ay kasaya ben zaten borçlanmıştım. Hatta tam olarak bin iki yüz elli yedi T L yetmiş beş kuruş borçluydum. Eksideydim. Evet. Normalde ben bu videolarda o ay içerisinde hem bitirdiğim ürünleri hem de satın aldığım ürünleri gösteriyordum. Ama gerçekten çok fazla ürün bitirdim. Ama çok daha fazla ürün satın aldım. O yüzden de alışveriş videosunu ayrı bir video olarak çektim. Aşağıya açıklamalar kısmına koyarım. İsterseniz bakabilirsiniz. Oradaki ürünlerin hepsinin fiyatlarını topladım. Burada böyle topla çıkar çarp bakalım kasaya ne kadar <laughs> borçlandım. Onu göreceğiz. O zaman bitirdiğim ürünlerle başlayalım. Böyle kolinin içerisine koydum. Ağzına kadar dolu değil ama gerçekten bayağı bir ürün bitirdim bu ay. Güzel. Heyecansız bir ürün olarak bir adet duş jeli bitirdim. Palmolive'in Micellar Care Shower Gel Banyo ve Duş Jeli dediği. Bu sürekli kullanılan bir ürün olduğu için kasama elli T L ekliyor. Birkaç tane saç bakım ürünü bitirdim. Bunlardan bir tanesi Toni and Guy'ın ışıltılı, ışıltı veren saç parfümü. Bu bir bakım ürünü olduğu için kasaya iki yüz T L ekliyor. Yani ışıltı veriyor mu? Veriyor. Zaten bundan aslında ben bahsetmiştim. Işıltı veriyor ama çok kısa süreli bir etkisi vardı benim mat saçlarımda. O yüzden tekrar alacağım bir ürün değil. Urban Care'ın Shake and Repair isimli bu saç köpüğünü bitirdim. Muz. Gerçekten çok severek kullandığım bir ürün oldu. Onu söyleyebilirim. Kokusu da çok güzel. Böyle çok inanılmaz sertleştirmiyor saçlarınızı. Hani böyle daha sert, daha fazla şekil vermek istiyorsanız bunun daha e, Urban Care markasının gene daha sert tutuşlu olanları var. Onu öneririm. Ama bu da hiç fena değildi. Daha hafif bir şey istiyorsanız özellikle yaz aylarında böyle hani dalgalı saçlar için falan çok güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bu da gene bakım ürünü olduğu için kasaya iki yüz T L ekliyor. Bir de Elidor'un kuru şampuanını bitirdim. Bunu böyle düşündüm hani sürekli kullanılanlar mı bu bakım ürünü mü diye ama şöyle sürekli kullanılanlar da hani benim sürekli kullandığım ürünler değil, herkesin sürekli kullandığı ürünler, hani şampuan, işte duş jeli gibi ürünler var kategori içerisinde. O yüzden buna da iki yüz T L kasaya ekliyoruz. Sephora'nın Melting Cleansing Balm isimli bu temizleyici balmını bitirdim. Gördüğünüz gibi. Bir kavanoz ürün yüz yirmi beş mililitreymiş. Yani çok severek kullanmadığımı söyleyebilirim. Çünkü böyle eğer göz kaleminiz varsa özellikle koyu renkli ve birazcık yoğun sürdüyseniz onları çıkartmak konusunda pek başarılı değil. Ama o çok önemli değildi aslında. Hani o bir şekilde çıkarılıyor.
Aslında makyajı güzel çıkarıyor. Onda bir sorun yok ama durulanmasından hiç hoşlanmadım. Çok zor durulanıyor ve böyle gözlerinizde böyle e, buğu buğu yapıyor bitirdiğiniz zaman. Çok severek kullandığımı söyleyemeyeceğim. Yani tekrar kesinlikle almam. Kasaya iki yüz T L ekliyor. Şivek markasının bu Firm Baby Firm isimli kremini kullanmıştım. Şöyle bir pompalı. Yok, çıkmıyor, tamam. <laughs> Bunu da bitirdim. Yani her ne kadar ben bu kremi aslında sevdim. Nemlendirmesi gayet güzel ve ben böyle Şivek'in bir setini almıştım. Cilt bakım setini. Onu da düzenli olarak kullanıyorum. Ama çok çabuk bittiğini düşünüyorum. Yani zaten çok büyük bir ürün de değildi. Bilmiyorum, birazcık daha büyük olabilirmiş bence. Çünkü o sette, yani o seti size veriyorlar işte, hazır setler var Şivek'in kendi sitesinde. Ve nasıl uygulamanız gerektiğini de gösteriyor, işte böyle tablolar var. Ona bakarak uyguluyorsunuz. Bunu hem sabah hem akşam kullanıyorsun. Dolayısıyla da aslında birazcık daha fazla ürün olması gerekirdi diye düşünüyorum ama gayet güzel bir üründü. Fiyatı da hiç fena değil. Hatta artık Rossmann'larda satılıyor, Watsons'ta da satılıyor galiba. yüzde elli indirime falan da giriyor. Gayet güzel, bakabilirsiniz. Bu da kasaya iki yüz T L ekliyor. Sephora'nın Extra Gentle Bi-Phase Makeup Remover for Eyes and Lips diyor. Çok hassas ciltler için Sephora'nın göz ve yüz mü? Pardon, dudak. Göz ve dudak makyaj temizleyicisi. Ben bundan çok hoşlanmadım. Şöyle Sephora'nın çift fazlı mavi şişede olan makyaj temizleyicisi var. Ben ona bayılıyorum. Dedim ki belki hani bunu da severim ama bunu sevmedim. Çünkü çok zor çıkarıyor. Çok uzun süre böyle ovalamanız gerekiyor falan filan. O yüzden çok hoşlanmadım. Mini boy bir ürün olduğu için kasaya yüz T L ekliyor. Sephora'dan devam edelim. Sephora'nın bu Do Not Drink isimli parfümleri var. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bilemem. Görmüşsünüzdür. Bendeki vanilya ve fleur de sel olan, şöyle sarımsı olan inanılmaz güzel bir vanilya kokuyor. Gerçekten böyle şişesini galiba durup durup koklayacağım diye atmayabilirim. Çok çok severek kullandım. Çok severek kullandım. Acayip kalıcı değil ama kalıcılığı hiç fena değil. Fiyatına göre çok başarılı bir parfüm. Kesinlikle tekrar almayı düşünebilirim. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Ben büyük boy ürünlere iki yüz T L ekliyorum kasaya. Onun mini boylarına yüz T L ekliyorum. Bunun üç boyu var. otuz mililitreliği var ki bu bendeki. elli mililitreliği var. Bir de galiba on beş mi on mu neyse yani bir de küçük olanı var. O yüzden bunu ne yapayım diye düşündüm. Tam ara boy olduğu için kasaya yüz elli T L ekliyorum bunun için. Şöyle bir sürü kağıt ürün bitirdim. Bunları hemen böyle hızlı hızlı geçelim. Zaten kağıt ürünler hani tek sefer kullandığımdan açıkçası böyle çok inanılmaz iyi yorum yapabileceğim, yorumlayabileceğim ürünler olmuyorlar. Özellikle cilt bakım ürünleri. Ama böyle hani birkaç tane gerçekten yorumlayabileceğim şeyler de var. Bir tanesi Be Beauty'nin beyazlatıcı kağıt maskesi. Ben Be Beauty'nin bu böyle üçlü set olarak satılan bu maskelerini gerçekten çok beğendim. Bildiğiniz etkisi gözle görülüyor yani. Hakikaten çok beğendim. Kasaya on T L ekliyoruz. Gene B Beauty, B, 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 <laughs> Bee Beauty'nin Festival Before Makeup ışıltı verici kağıt maskesini kullanmıştım. Şekli gerçekten çok güzeldi. Yani bunun etkisini çok fazla gördüğümü söyleyemeyeceğim açıkçası. Ama fena da değil. O da on T L ekliyor. Bir de BİM'den aldığım Kiva Cosmetics isimli bu kağıt yüz maskesini kullanmıştım. Kaplanlı. Bunun da etkisini pek fazla görmedim ama biraz nem veriyor. Onu söyleyebilirim. Bu da on T L ekliyor. Benefit'in Porefessional isimli bazlarının böyle bende tek kullanımlık ürünleri vardı. İki tane bitirdim. Dolayısıyla kasama yirmi T L ekleniyor. Bunlar gerçekten çok başarılı bazlar. Ben normalde çok fazla makyaj bazı kullanan bir insan değilim. Ama Benefit'inkini daha önce bu Porefessional'ın normal şişesini, böyle değil, <laughs> normal ürününü bitirmiştim. Hakikaten yani fark ettiriyor makyajda. Çok güzel gözenekleri kapatıyor. Gözenekleri inanın, yani böyle bildiğiniz görebiliyorsunuz gözeneklerinizin kapandığını. Yani tekrar gidip alacağım bir ürün değil. Benefit Cruelty Free olmadığı için ve gerçekten çok pahalı olduğu için ve çok fazla makyaj bazı kullanmadığım için ama kasaya yirmi T L ekliyor. Şivek'in gene Power the Puff Girls isimli böyle üç tane göz kremini bitirdim. Bu arada Şivek'ten ürün sipariş ettiğiniz zaman gerçekten bir sürü deneme ürünü yolluyorlar. Yani bu sadece üç tanesi, daha da var. Bir alışverişime verdiler bunların hepsine. Bu göz kremini ben gerçekten çok beğendim. Hakikaten böyle sürdüğünüz zaman öyle hani canlılık, ışıltı vesaire öyle bir şey vermiyor ama çok güzel nemlendiriyor. Ve bir paketin içerisindeki ürünü üç gün falan kullanabildim ben. Hatta belki daha bile fazla. Çok az bir ürünle gayet güzel nem verebiliyorsunuz göz altlarınıza. Kasaya otuz T L ekleniyor. Gene Şivek'in Firm Baby Firm, yani bitirdiğim o kremin böyle deneme boy ürünü de vardı. Onu bitirdikten sonra dedim bunu da kullanayım. Bunu galiba iki kez mi kullandım? Ya bir gün ya iki gün kullandım. iki mililitrelik ürün var içerisinde ki bence hiç fena değil. Gerçekten hani denemek için hakikaten anlayabilirsiniz. Hani iki günde, yani dört kez kullandığınız zaman bir ürünü böyle hani sizin için iyi mi değil mi az çok anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Kasaya on T L ekleniyor. Erborian'ın Bamboo Creme Frappe isimli bu ne bu? Skin Reviving Fresh Gel. Böyle yani ben nemlendirici gibi kullandım. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. Ya acayip güzel nemlendiriyor. Böyle azıcık bir nokta alın yani bildiğiniz sanki böyle bir ferah nemi hissediyorsunuz. Gerçekten çok beğendim. Bakabilirim hani. Bu şimdilik kasaya on T L ekliyor. Bir de ben daha önce de hatta bu gene proje içerisinde görmüşsünüzdür belki, başka da bitirdim ondan. Yani birkaç kez kullandım. Uzun süreli kullandım. Hakikaten güzel ürün. Bioderm'in Aqua Source böyle bir serumunun deneme boyu vardı. Bunu kullandım. O da fena değildi ama işte deneme boyu yani. Ve Lancome'un Advanced Genifique isimli böyle bir serumu vardı. Bunlar da yirmi T L ekliyorlar. Gelelim fondötenlere. Missha'nın bu B B Cream. Ne bu? Perfect Cover.
Bunu kullandım. Bana verdikleri rengi yirmi üç numarası Natural Beige. Nereden çıktığını da bilmiyorum. Ben bunu beğenmedim. Rengi de bana çok fazla uymadı. Yapısından da çok hoşlanmadım açıkçası. Ama bu kadar insan seviyorsa bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Hani bir tane deneme boyla anlaşılacak bir şey değil. Kasaya on T L ekliyor, geçiyorum. Lancome'un Ten Miracle isimli bu fondöteninin deneme boyunu kullandım ve gerçekten çok uzun süre kullandım. İçindeki ürün üç gün falan yetti bana. Açıkçası öyle çok ahım şahım beğenmedim yani, ne yalan söyleyeyim. Meh. Ama bunu acayip beğendim. Gerçekten o kadar güzel ki keşke beğenmeseydim dedim. Yves Saint Laurent'in All Hours isimli fondötenini kullandım. Ya of! Cildi o kadar güzel gösteren bir fondöten ki bayılırsınız yani. Full Cover Luminous Matte All Day Long Wear diyor. Gerçekten tam kapatıcılı, böyle mat ama ışıltılı bir mat ve hakikaten çok kalıcı. Bayıldım yani. Kasaya on T L ekliyor. Çok çok güzel. Ya çok yüksek fiyatlı bir ürün ama gene de bakılabilir diye düşünüyorum. Böyle dört tane denemelik parfüm bitirdim. Bunların yani hatırlamıyorum bile ne kadar kalıcıydı şeydi bilmem ne falan filan. O yüzden bence bahsetmeme bile gerek yok. Ha sadece şunu söyleyebilirim. Revolution'ın bu yeni parfümleri çıktı. Onların iki tanesinin denemesini kullanmıştım. Watsons'tan sipariş verdiğiniz zaman bunları hediye olarak gönderiyorlar. Kokularını çok beğendim ama hiç kalıcı değiller. Kasaya kırk T L ekliyor ve geçiyorum. Bir tane oje bitirdim. Wet n Wild'ın Mega Rocks isimli ojesini bitirdim. Bu zaten benim projemdeydi. Böyle içinde ürün varmış gibi görünüyor ama aslında artık gelmiyor. Oje benim normalde bu projem içerisinde yoktu ama artık her şeyi dahil etmeye karar verdim. Ve fiyatlandırması da yoktu ojenin. Ne yapayım ne yapayım diye böyle düşündüm falan ve yirmi lira yazıyorum kasaya. Sonuçta benim projem benim kararım. <laughs> Bunu da bitirdim, kasaya yirmi T L ekleniyor. Benefit'in Boeing Industrial Strength isimli böyle minik bir kapatıcısı vardı. Ben de gene bunu da set olarak almıştım. Gördüğünüz gibi bunu da bitirdim. Mini boy bir ürün olduğu için kasaya yüz T L ekleniyor. İnanılmaz yoğun kapatıcılı ve bu kadarı bile çok çok uzun süre size yeter. Çünkü çok az alıyorsunuz. Gerçekten Industrial Strength dediği doğru yani hakikaten inanılmaz kapatan bir kapatıcı. Bendeki iki numarasıydı. Tekrar alır mıyım? Almam. Çok yüksek fiyatlı ama çok yüksek kapatıcılı bir ürün arıyorsanız olabilir. Ha bu da çizgilere dolma yapıyor mu? Yapıyor. Hiç yapmıyor diyemeyeceğim. Ama gene de fena değildi. Biraz pudralı bir ürün. Hani altını çok iyi nemlendirmek gerek. Too Faced'in Melted diye böyle bir serisi vardı. Şöyle ucu olan rujlar. Böyle gerçekten aslında yapısı çok çok başarılı. Şöyle biraz swatchlayabilirim. Çünkü yani biraz başında kaldı ürün. Aslında çok daha yoğun gözüküyor ama işte bittiği için çok fazla gelmiyor. Normalde çok daha parlak gözüküyor. Böyle silinmiş gözükmüyor.
Bendeki rengi Melted Fig'ti. Bunlar galiba satışta değiller artık. Kasaya iki yüz T L ekliyor ve geçiyoruz. Şimdi son olarak bir şey göstereceğim size. Benefit'in bu Complexionista isimli yüz paleti vardı. Ben de gerçekten seneler önce almıştım. Gördüğünüz gibi çoğu ürününü, bayağısını kullandım. Ama birkaç tane ürünüm kaldı fakat artık elimden çıkartmak istiyorum. Gerçekten çok eski böyle buradaki e, Hoola Lite isimli <laughs> bronzer'ı bu. Çok fazla gelmiyor. Zaten benim ten rengime çok uygun değil. Buradaki aydınlatıcısı zaten bitmek üzere ama çok sevmiyordum. Artık kullanmak istemiyorum. Burada WhatsApp isimli krem aydınlatıcısı vardı. Bunu bitirdim. Bunları da artık bitmiş sayıyorum. Bu üç ürün kalmıştı. Bunları da bitmiş sayıyorum ve bu paleti atıyorum. İçerisinde üç tane ürün bitirdim saydığım için kasaya üç yüz T L ekleniyor ve gidiyor. Ve bitirdiğim ürünler bitti. Peki bu ürünler kasama benim ne kadar eklediler? Hemen size söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış T L. bin dokuz yüz altmış T L artıya geçmiş ol, yani artı bin dokuz yüz altmış T L eklenmiş oldu kasama. <laughs> Bir de önceki aydan kalma, yani Nisan ayından kalma bir eksim vardı. Eksi bin iki yüz elli yedi virgül yetmiş beş. Ama derseniz ki Mayıs ayında aldıkların ne kadar tuttu? Çok tuttu ya. Çok fazla alışveriş yaptım ben Mayıs ayında. Niye böyle oldu ya? üç bin dört yüz altmış dört T L. Evet. <laughs> Neyse. Mayıs ayında yaptığım alışveriş ve geçen aydan kalan eksimi ekleyip daha sonra bu ay bitirdiklerimi çıkarttığım zaman kasaya tam olarak iki bin yedi yüz altmış bir T L yetmiş beş kuruş borçluyum. Eksi iki bin yedi yüz altmış bir virgül yetmiş beş. Gerçekten bu proje benim için inanılmaz işe yarıyor be. Çok iyi yapıyorum ha projeyi. Bayağı uyuyorum projeye. Ama neyse, çok fazla kendi kendime şey yapmayacağım. Böyle bu yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Neden diye soracak olursanız <laughs> böyle çok yakın bir zamanda olmasa bile yakın zamanda en azından bu sene içerisinde kesinlikle sene bitmeden böyle bir makyaj temizliği yapacağım ve elimden çıkarttığım ürünleri de bu kasaya dahil edeceğim için galiba öyle birazcık toparlayabilirim diye düşünüyorum. Yani sene sonuna kadar ben sıfırda bitiririm gibi geliyor bana. İnşallah. Göreceğiz. Bir de zaten sürekli her şey böyle yeni zamlanmaya başladı falan filan. O yüzden hani canım sağ olsun be, değil mi? Evet. <laughs> Neyse.
Bir sonraki ayda toparlayabileceğimi düşünmüyorum. Yani bunu toparlamak için biraz zamana ihtiyacım var ama bayağı ürün bitirdim ama gördünüz değil mi? En azından projenin o açıdan bana iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir sürü deneme boy ürün vardı. Böyle bir sürü ürün içinde bir kullanımlık kalmış bir şeyler, eski püskü şeyler, böyle artık yapısı değişmiş falan filan. Onları kullanıyorum ki kasaya eklensin, hani böyle biraz artıya geçeyim falan filan diye. O açıdan iyi oldu en azından. Böyle yani, evet. <laughs> Ve bitirdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.